Günaydın. Dünya bugün hiç şüphesiz ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o dev satın almayı konuşuyor. Streaming platformu Netflix dünyanın en önemli yapım şirketlerinden, stüdyolarından biri olan Warner Bros'u satın aldı. Yani bir nevi aslında gelecek geçmişi satın da aldı diyebiliriz. Rakamlar çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Çünkü yaklaşık olarak Netflix hisse başına 27,75 dolarlık bir rakam verdi. Bu rakamla birlikte Warner Bros'un toplam değerinin 82 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor ama Netflix'in borçlar ve diğer işlemler sonrasında ödeyeceği rakam ise 72 milyar dolar civarında olacağı bilinmekte. Tabii bunlar biraz da ekonomistlerin konuşacağı detaylar ama biz bu noktada aslında bundan sonra ne olacağı konuşmamız gerekiyor. Warner Bros. Dünyanın en önemli şirketlerinden, yapım şirketlerinden biri. HBO Max, DC, Harry Potter gibi pek çok önemli seri var ama son dönemde, son yıllarda büyük bir kriz içerisinde, borç krizi içerisinde. Aslında Warner Bros. Daha önce Discovery grubu tarafından da satın almıştı. Daha sonra Discovery grubu ile birleşmişti. İçerisinde CNN International'ın da olduğu, çok sayıda yayın kuruluşunun da bulunduğu dev bir medya şirketinden bahsediyoruz. Ama bu satın alma kolay bir satın alma olmayacak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii ki düzenlemeler var. Bu düzenlemelerle birlikte Warner Bros. Discovery, Warner Bros'la Netflix'in birleşiminin piyasada tekel oluşturup oluşturmayacağı endişesi var. Bu birinci kısım. Görüşmeler devam ediyor ama diğer yandan diğer satın alıcı kişi yani Paramount'tan itirazlar var. Paramount Netflix'ten daha fazla hisse başına ödeme yapmaya hazır olduğunu söyledi. Yani baktığımızda Paramount'un teklifi hisse başına 30 dolar, Netflix'in ise 27,75 dolar. Ama demekte fayda var çünkü Paramount'un teklifi Netflix'ten farklı. Paramount sadece Warner Bros'un stüdyosunu ya da içeriklerini yani film yapımlarını satın almak istemiyor. İçerisinde CNN International'ın da olduğu yayın platformları, kablolu yayın kanallarını ve diğer eğlence gruplarını da satın almak istiyor. Bu yüzden aslında baktığımızda Netflix'in teklifi daha karlı bir teklif gibi duruyor. Ama hisse başına ödenecek rakam açısından olduğunda işte hissedarların son anda fikrini değiştirebilir mi görüşü var. Satış engellenebilir mi? Çok zor ama en azından Amerika'daki o kurullardan gelecek karar ve Paramount'un kafa karıştırıcı kararı etkili olabilir gibi duruyor. Bekleyip görmek gerekiyor. Uzun bir süreç, hatırlayalım. 2009 yılında, daha doğrusu 2019 yılında Disney ile Fox'un satın alma süreci de kaç yıl sürmüştü? O dönemki satın almaya baktığımızda 70 küsür milyar dolardı. O dönem için en büyük satın almalardan biriydi. Bugün o rakam geçildi mi enflasyona bakmak gerekiyor ama muhtemeldir ki hala Disney'in Fox'u satın aldığı o rakam en değerli satın alma olarak karşımıza duruyor. Ne olacak? Paramount bu noktada dışarıda kaldıktan sonra Netflix ne yapacak dediğimizde işte bir başka tartışma da bu. Netflix streaming yayıncılık yapıyor. Yani geleneksel sinemalara özel bir yayıncılık yapmıyor. Amerika'daki birçok aktör, birçok yönetmen, birçok yazar da işte bu endişeyi dile getiriyor. Aslında kongrede de Bu tartışmalar var. Netflix'in Warner Bros'u satın aldıktan sonra artık üçüncü kişilere, yani sinemaya bir yatırım yapmayacağı ya da Warner Bros'un artık bundan sonra sinema için çalışmayacağı, Netflix için içerik üreteceği endişesi var. Bu sinema salonlarının da yeniden zorlanabileceği endişesini de beraberinde getiriyor. Çünkü Warner Bros'un eğer sinema sektöründen, daha doğrusu geleneksel sinemadan çekilmesi durumunda artık dengeler yeniden değişecek gibi durmakta. Gelecek geçmişi satın aldı dedik. Peki bu satın alma gerçekleşecek mi? Bekleyip görmek gerekiyor. Disney'in Fox'u satın almasından çok farklı bir durum var. Çünkü Disney aslında geleneksel yayıncılığa da, yani sinema salonlarındaki hakimiyetine devam ettirirken aynı zamanda Disney Plus üzerinden streaming yayıncılık yapıyordu. Netflix şimdi sadece Warner Bros'un artık içeriklerine sahip, o büyük stüdyoya sahip. Aklımıza gelecek Bugs Bunny'den tutun da Harry Potter'a kadar pek çok içerik var. HBO Max zaten artık bundan sonra Netflix'in bir parçası olacak ama HBO Max markası devam mı edecek yoksa bu marka kapanacak mı? Netflix içerisinde bir parça haline mi gelecek? Netflix zaten çok borçlu bir şirket. Bu borçlu şirketle birlikte Netflix'in yeni yapısı nasıl olacak? Bu tüketicilere nasıl yansıyacak? Bunlar tabii ki tartışılacak. Yeni günde de dünyanın tartıştığı başlık ama bildiğimiz bir gerçek var. Dünyanın en büyük satın almalarından biri gerçekleşti. En azından şimdilik daha kurullar onaylamasa bile Warner Bros. Şirketi artık Netflix'in stüdyosuyla, içerikleriyle yeni bir dünya, yeni bir medya oluşturuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Paramount'un itirazı ise hala devam ediyor. Bekleyip görmek gerekiyor dünya neleri konuşuyor dediğimizde.